Ölürüm de gelmem.
Durdurun uçağı, iniyoruz.
Çoktan hareket ettik bile.
Gideceğiz.
Delirdin mi sen, ne yapacaksın?
Paraşüt takıp atlarız.
Anlamadım.
Gelince susturursun ya. Gelen var mı göremedim. Evi almıyorum ben, şurayı alacağım.
Marked a location.
Anan amına koyayım, bir de atlıyor. İmdat.
Oo, mastika mastika. Oo.
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Amına koyayım, öleceğiz ya.
Ya geliyor bir de orospu çocuk geliyor.
Bana yumruk atıyor. Bak, UX, bak, UX.
Allah aşkına bunaldım ama ha.